Birlikte PUBG oynayacağız. Arkadaşımla zirve savaşı oynamıştık az önce. O da birazdan yayında olur. Alo. Neyse, o da gelene kadar tam geldi zaten. Kanka, atacağım bir tane WoW aç oynayak. Ben de bir WoW falan arayayım. Alo.
Ya. Tabii Doruk'tan bahsetmiyorum. Biliyor musun? Bir adam buldum ben şimdi. Da beni bir lider yapsana.
Tamamdır, yapayım. Kan senin geçen açtığını açacaksın değil mi? Heh.
Adam gidiyor. Yıllık 10.000 TL istiyor. Benim yıllık gelirim zaten 2000, sana verdim 2000 TL. Adamlar 10.000 TL olmuş, ne olacak?
Vallahi kanka ben vallahi Doruk 1300 falan demişti.
Senin M4'teki bu son günün ya.
Alo Çağan. Alo Çağan, ses geliyor mu?
Mustafa.
Ha?
Galiba bu senin son günün ya.
Ne için? Ne son günü oğlum?
Marked a location. İyi söyleyeyim mi?
Hayır, neyin son günü?
A7'ye gideceğim.
Ne?
A7'ye mi gideceğim?
Dur oğlum, bakarım da tekliflere. Hayır, neyin son günü ben onu anlamadım.
Bence sen yarın A7'ye.
Ne dedin Çağan?
Bence sen yarın A7'ye.
Kanka bir ne dediğin çok anlaşılmıyor da A7M mi?
Hı.
Daha bekle, daha şeyler gelmedi. Ama neyde son günüm? M4'te mi?
Hangi?
Size kill bile salmadım lan. Aha, hatırladım lan, adam uzaktan pompalıyla oynuyor.
Ben nereden çıkıyor bu arada? Gördüm adamın nerede sıktı.
E Çağan?
Kanka.
Gitme, sana cam yapıyorum oğlum.
Kağıda yaz o zaman ne kadar zam yaptığını falan.
Sonra karakter çantam da okulda yazarım. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan oğlum, neden adamı tavalamaya çalışıyorsun? <laughs>
Marked a location.
Eyvah Tufan eyvah.
Lan!
Oy, adam nasıl vardı lan? Lan ölüyorum ölüyorum. Dur, seni hemen kurtarmaya gidiyorum dostum. Motosikleti nereden buldum söyleme.
Nereden buldun lan bunu?
Tamam bekle, şu adam bir tane adamın yerini söyleseniz vururum ha adamı. Bir tanesini gördüm.
Burada. Watch out. Watch out.
Ne? Ben 4'e 1'e kaldım birini. Ya arkadan bir bomba, bombadan hasar, önden bir hasar. Keşke orada eve girseydim ya.
Şey, sen değil. Aha. Yapar mısın Mustafa?
Neyi?
Bin.
Bak adam pompalıyla ben M4.
Ev arkası, ev arkası, ev arkası. Yandan sıkıyor.
Hadi çıkart. Dur, yetişmedi bile. Onlar net yukarı katta ama.
Hadi. Hadi lan.
Adam yukarıda olabilir. Adam yukarıdaymış. Dur bekle bekle. Sadece kafasını karıştıracağım.
Adam seni arkalayacak.
Tava attı. Oğlum ne atıyor lan bu?
Molotofun var mı?
Yok. He 1v1'miş. Ben de korktum oğlum.
Mustafa hadi.
Sadece adamın kafasını karıştıracağım. Adam sonra bana sövüyor. Ya ona oyun alanı lan buradan nerede çıktı?
Hadi.
Oyun alanı geldi diye direkt saldırdım ama adam pusuyormuş. Ha bak bu tur bu arada güzel.
Harita çok iyi. Bir saniye daha. Hadi. Hadi. Bak
Ben direkt onları rastlayacağım. İlk önce bir tane bir su evin bir...
Kaç kaç kaç. Bir tane doğru git.
Nerede adam var?
Hocam.
Lan adam nerede? Lan ikide bir sonra. Lan neden Miraç kendisini patlattı?
Öldü. İşte. Tamam. Birisi daha geliyor yanıma.
Ah be.
Ya.
Orada aslında ben sana bir PUBG'de bir taktik vereceğim ya.
Koyayım. Lan çıktı oğlum.
Lan adam beni tavalıyor. <laughs> Ya canım bir kaldı, adam pompalıyla sıktı geldi, ayıp yaptı ya.
Ananı.
Dur oğlum, yenilmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz. Yenilmeyeceğiz. Bekle bekle.
Turnuvadayız. Turnuvadayız. P90 var.
Ha, P90 varsa ben de varım.
Turnuvadayız.
Adamlar nerede tam olarak?
Watch out.
Hatırladım.
Buradan. Watch out. Ha, gördüm. İki. Watch out.
Ha, birini baydım.
İki tane finişler.
Diğeri nerede?
Misiniz?
Diğeri nerede oğlum? Ya oğlum ikide bir biri çıkıyor ya bir yerden. Ben size evde zannettim, atacağım dedim, adam bize geliyor zannettim.
Evde değil mi zaten? Nerede? Kaç yedi?
Ah be. Dur, herhalde bu turda famas var. Bu turda famas var. Bekle bekle. Bizon muymuş lan bu? Aa, bu çok güzel. Dur, biz ona hemen şunu takalım.
Dur.
En mantıklısı rastlamamak.
Marked a location. Rastlamamamız lazım. Adam gördün rastlayacaksın abi. Dur dur. Neredesin Mustafa?
Bence biz yavaş yavaş oyun alanına gelince gel eve gir, eve gir. 2 ve 4 atıyoruz şu anda. Dur bir sisleyelim mi? Adamların kafası bir dağılsın. Dur kanka, bunlar bir taktik var herhalde. Çünkü bunlar şeyli çıktı. Bir yandan bir yandan. Yani ona vurunca o da bize vuruyor.
Taktik kullanıyorlar. Galiba ama Yavaştan avladım. Var tamam. Kanka gel gel aşağı.
Ben en yukarıdayım. Birini baydım. Başka kim var? Başka kim var? Birileri daha geliyor. En yukarıya çık. En yukarıya çık. Gel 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 oğlum gel.
Watch out. Şurada adam var.
Adam orada. Gel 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 gel. Bomba attı. Bomba attı. Gel gel oğlum, kaçma kaçma. Adam orada. Adam herhalde rastlamaya geliyor. Her yeri sisle.
Benim işim yok.
Ben bir tane attım.
Buna lazer koyayım.
Yes! Yes! Vurdum.
Turnuvadayız, tamam mı?
Adamı iyi headshot'tan vurdum. Aa bak bu da güzel. Kanka benim bir tane bu alanım var. Bak direkt buraya giriyorsun ya, saklanıyorsun.
Galiba birisi geliyor. Gel şuraya.
Bu da alan fight'ı gibi bir şey işte. Ben şu anda adamları arkalamaya gittim. Elimde şu anda DBS var.
Adamlar orada orada lan, emin misin? Help! Adam
Sadece bir tane AFK var. Onda kill kill beleş.
Yardım lazım.
Nerede, ben onu arkalayayım.
Birisi geliyor oğlum. Gel.
Gördün mü onu? Şu anda ben herhalde yani 3 vs 1. Dur adam ne? O nerede lan? Ya adam nasıl çatıda pusmuş? Ya oğlum ya çatı. Pusucu, pusucu. Al kanka. 4 vs 2 atıyoruz. İki kişi de çıkmış. Bak. Şu anda yakın Uzi fark etmez benim için.
Bakayım bir adamlara. Birisi çatıda pusuyor.
Kanka yardım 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 lazım.
Neredesin?
En yukarı kattayım. Gel gel, birini baymışsın, birini baymışsın oğlum, gel çabuk çabuk. Birini baymışsın, onlar şimdi bizi rastlar. Birini finishlemiştim, dur onu finishleyeceğim, bekle.
Molotof attı. Nerede? Heh, gördüm.
Kanka her yeri sisliyorum ben.
Ama adam Önünde üç adam var. Önünde üç adam var. Önünde üç adam var.
Dur oğlum, her yeri şu anda sisliyorum.
Üç tane adam var önünde şu an. Benim sana geliyor zaten. Geldi. What? Can.
Oha ya oğlum, oradan adam nasıl beni fark etti?
Lan 4 ve 2 adam çok zor.
Hayır, orada adamlar beni nasıl fark etti?
Nerede?
Adamlar orada pusu kurmuş. Gel adam, su adam yandan geliyor bak. Su yandan geliyor. Ben de orayı şu anda kontrol ediyorum.
Önümüzde var oğlum. Ben arkadayım.
Benim de tam önümde adam var. Ne? Oğlum birisi arkaladı herhalde.
Bak hile, hile gibi oynadı oğlum. Ben bunu yayınlamayacağım.
Yok, hile değil oğlum. Ama iyi oynuyorlar cidden, hakkını verelim.
Aa, garaj fight'ı. Neredeler?
Direkt su eve gir ve garantiye alalım bir şeyleri.
Daha yavaş.
Çok hareket etmeyelim çünkü yakınımızda adam var.
Geliyorlar geliyorlar.
Şimdi hareket etme. Ben arkayı, sen önü. Hareket etme, hareket etme. Gel gel. Sisleyeyim mi? Dur, kafalarını karıştıracağım bunların.
Şu anda pusuyorsun.
Lan oğlum, her yerden bir şey geliyor.
Adam burada, ben aşağı indim.
Ben çok güzel, çok güzel bir yerde sığınıyorum şu anda.
Aşağıdaki öldü. Oha, aşağıda var. Aşağıda var. Aşağıda var, onu kaldıracak. Öldürürsün. 4 ve 2 atacaksın. 1 ve 2 atacaksın. 1 ve 4 atacaksın pardon. Ben sana bina atayım böyle. Ne atayım? O eşek. Sana bir tane.
Hayır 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 hayır, yapma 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 yapma.
Yapma. Niye yapıyorsun lan oğlum? Hadi.
Oradan atlayacaktım. Eğer orada adam olmasaydı oradan atlayacaktım.
Onun için heyecanlıyım.
Çok.
Al şunu.
Bismillah. Lan kendime hasar verdim.
Adam nerede lan?
Adamlar karşımızdaki binada. <laughs> Atla, adamlar atlı geliyor. Ne?
Beni kurtaramazsın.
Kurtarırım oğlum.
Sen kurtarırsa atarım diyorum.
<laughs> Ebesi. Ya abi, adamlar bize keşke dalmasaydı, biz onlara girseydik. Aha gel. Gelin lan buraya. Durun, benim burada bir tane arabam olması lazım.
Aha, buggy var. Buggy nerede? Dur, o, oyun alanındaymış. Neyse, adamlar gelirse de gelsin, pek umurumda değilsin. Ben tavada iyiyim beyler. Gelin buraya. Senden gurur senin gibi olsun.
Ha, gördüm birisini. Watch out. Geliyor.
Hadi bakayım, fırlat tavayı fırlat. Tava.
Arkandan geliyor. Gel bıçak biraz.
Gel lan buraya.
Gördün mü?
Sürede.
Attack the mark.
Oğlum sen kimsin lan? Nereye gidiyorsun? Alana mı ölmek istiyorsun?
Gel oğlum. Alana öldürdüm vallahi.
Çok çok hasar verdim. Bana vurma lan. Uy!
İki adam nerede peki? Birisi AFK. Değil mi?
Ha, birisi AFK'ydı ama ikincisi her yerde olabilir. Su turuncu olan.
Lan turuncu adamlar geldi.
Hayır, ikisi de AFK.
Ben öldürebilir miyim birisini? Turuncu bende, turuncu bende.
Hayır, turuncu bende.
Onu ben öldürdüm. Nas. Amına koy. Na? Vurma.
Arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Bay bay, hepinize görüşürüz.